Aleykümselam. Sorma. Şöyle geçin. Nedir derdiniz sizin? Bu belediyeye, başkana baş kaldırmak için mi?
Başkanım bizim
Bu aklını nereden alıyorsun?
hiçbir derdimiz, başkanım hiçbir derdimiz yok bizim sizinle.
Bu cesareti nereden alıyorsun?
Öyle şey mi olur? Aşk olsun.
Söyle bakayım, niye istifa etmiyorsun?
Ya başkanım hani işten atılma korkusundan istifa etmiyoruz.
Ya kızım ben söylüyorum bak, bu seni kurtarmıyor.
Hı hı.
Sen hangi sendika seni kurtarıyor ya? Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Kurtarmıyor da en azından hani geriye dönük haklarımızı alabiliriz diye düşündük.
Tamam, tamam kızım o zaman.
O yüzden istifa etmedik.
Tamam. Sen de aynı düşünüyorsun.
Başkanım sizin...
Tamam. Haklarınızı sendika ödeyecek, tamam mı?
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Biz size ne yaptık?
Ha. Ya beni dinlemiyorsunuz. Benim emrimi dinlemiyorsunuz.
Bir saygısızlık, bir itaatsizlik.
Benim emrimi. Ya benim emrimi tutmuyorsunuz. Şu anda ben diyorum ki ya benim emrimi dinlemiyorsunuz.
Yaptık mı? Ya, yapmadık başkanım ya.
Benim emrimi. Başkana emre itaat etmemekten daha büyük saygısızlık olmaz ki.
Ama yok, yok biz size hiç öyle saygısızlık yapmadık başkanım.
Benim dediğimi yaptın mı kızım?
Yapmam da zaten, yapmam zaten.
Benim dediğimi yaptın mı?
Yapmam zaten yani.
Ya benim dediğimi yaptın mı? İstifa ettin mi?
Yapmadım, etmedim.
Edecek misin?
Edersek pekala başkanım.
Edecek misin?
Şu an etmeyi düşünmüyorum.
Sen? Tamam, tamam, tamam. Ben cevabımı aldım, tamam.
Et.
Çünkü size yalvaracak dedim.
Hı hı.
Gel kalmıştım.
Yok başkanım, yalvarmayın zaten.
Tamam, buyur. Tamam. Buyurun, yapacak bir şey yok. Artık gel düşen ağlamaz, buyur. Yapacak bir şey yok. Buyur.
Tamam başkanım, siz yani biz zaten her şeye hazırlıklıyız.
Tamam. Tamam.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Kızım tamam, hazırlısın, tamam, sıkıntı yok.
Ben size bir saygısızlık yapmam, bir itaatsizlik yapmam.
Buyur. Kızım istifa ediyor mu etmiyor mu sendikadan? Etmiyor.
Etmiyorum.
Tamam kızım, daha pazarlık yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Ablası.
Başkanım bunun size bir zararı var mı? Yok. Bir faydası var mı? Yok. Bizim size bir zararımız dokundu mu? Yok. Başkanım bugün buradaysanız ben her zaman söylüyorum.
Benim hiç önemli değil.
Şu koltukta benim de oyum var.
Akşam, sabah bir dahakine seçime git, ben de oyu sana vereceğim.
Benim de hakkım var o koltukta.
Vallahi bak.
Benim de hakkım var.
He.
Ben size güvenmesem, saygısızlık yapsam buraya oturtturur muyuz?
Yok yok, bir dahakine seçime git. Bir daha seçime git. Bir daha seçime git.
Seçer miyim?
Ben sana
Sizin peşinizde biz de gezdik. Biz de emek verdik.
bir daha seçime git, ben peşinden geleceğim, oy vereceğim.
Ben girmiyorum başkanım. Ben girmiyorum.
Tamam mı? Ha. Masraf ettiysen de masrafını alırsın. Tamam mı? Ben ödemeyi yaparım.
Ama biz size saygısızlık yapmıyoruz ama siz bizi yerden yere vuruyorsunuz başkanım ya.
Yerden yere değil. Bak ben bir şey demiyorum. Diyorum ki ben belediye başkanı olarak bu şirketin de müdürü olarak, yetkilisi olarak diyorum ki biz bu sendikadan istifa edelim.
Evet.
İstifa edenler nerede? Şeye mi gittiler? Ben dediğimi yaptırmazsam yaşatmam. Bu kadar basit. Ben burada belediye başkanı olacağım. Benim belediyede çalışan dediğimi yapmayacak. Ben elimi kolumu bağlayacağım, öyle mi?
Hayır başkanım.
Tamam. O zaman siz size düşeni yaptınız. Karşı geliyorsunuz. Efendim, hakkınızı sendika